Bugün günlerden on Şubat Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programıyla karşınızdayız. Ege Üniversitesi ailesi olarak altı Şubat günü meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremde yakınlarını kaybedenlere başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Kalbimiz Türkiye ile birlikte. Ege Üniversitesi altı Şubat günü merkez üssü Kahramanmaraş olan ve pek çok ili etkileyen depremlerin yaralarını sarmak için tüm imkanlarını seferber ediyor.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığında olağanüstü toplanan Ege Üniversitesi Senatosu, üniversitenin tüm gücü seferber edilerek depremden etkilenen bölgelerde yaşayan vatandaşlara her türlü desteğin verilmesine yönelik kararlar aldı. Toplantıda konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Cumhuriyet tarihinin en büyük doğal felaketlerinden birini yaşıyoruz. Ege Üniversitesi ailesi olarak tüm gücümüzü deprem yaralarının sarılması için seferber ediyoruz dedi. Ege Üniversitesi ailesinin yek vücut olduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Budak, Senatomuzun aldığı kararlar doğrultusunda İzmir Valiliğimizin başlattığı kampanyaları desteklemek ve ihtiyaç duyan vatandaşlarımızın yanında yer almak için aynı yardım kampanyası başlatılmasını kararlaştırdık. Personelimiz paketinde kullanılmamış kışlık kıyafet, battaniye, içlik, eldiven, atkı, bere, uyku tulumu, kadın hijyen malzemesi, çocuk bezi, çadır, paketli su, gıda ve temizlik malzemeleri olmak üzere her türlü malzemeden oluşan yardımların ilk etabını deprem bölgesine gönderdi. Bölgeye ulaştırılmak üzere Kızılay bünyesindeki kan merkezlerinin yanı sıra üniversitemiz hastanesinde bulunan kan merkezimizde de kan bağışı kampanyası başlattık diye konuştu. Rektör Profesör Doktor Budak, deprem bölgesinde ikamet eden öğrencilerimiz var. Öğrencilerimizle ve aileleriyle iletişim halindeyiz. Hiçbir öğrencimizin mağdur olmaması için her türlü desteği veriyoruz dedi. Sağlık Bakanlığı koordinasyonunda yirmi sekiz kişilik gönüllü Egeli sağlık çalışanının afet bölgesine uğurlandığını söyleyen Rektör Profesör Doktor Budak, gönüllü sağlık ekibimiz İskenderun Devlet Hastanesi acil servisinde afetzede vatandaşlarımızın tedavilerini gerçekleştiriyorlar. Farklı branşlardan hekim ve sağlık çalışanlarımız da yola çıkmak için hazırlar. Depremin yaralarını hep birlikte el ele, omuz omuza vererek saracağız. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle.